Ey Galatasaraylılar, ey futbol aşığı Türk spor severler. Galatasaray Kadıköy'de Fenerbahçe'yi üç bir yendi ve daha altıncı haftada ezeli rakibine beş puan ve averajla fark atarak liderlik koltuğuna oturdu. Fenerbahçe ne yaptı? Maçı sahadan saraya çekmek isteyerek futbol kamuoyunu ve hakemleri etkilemeye çalıştı. Başaramadı. Ancak bir penaltıyla bozdurup bozdurup harcayanacak bir küçük bonus kazandı. Lütfen beni izlemeye devam ediniz. Hatta ve hatta ilk kez söylüyorum. Lütfen bana abone olunuz. Bu ülkenin benim gibi doğruları konuşan insanlara ihtiyacı var. Çünkü ben palavra atarak konuşan T V ve sütun işgalcilerinden farklı olarak sizlerin duymanız gerekenleri söylediğim için beni takip ediniz diyor ve de ilk kez sizden bir şey rica ederek hepinize şükranlarımı sunuyorum. Beni takibe devam edin. Abone olun. Doğruları bulursunuz. Türkiye'nin futbolda aşama yapması ancak böyle mümkün olur. Evet, önce maçta sahaya inmeden önce medyadaki boşboğazların es geçtiği ama söylenmesi gerekenleri sizlere aktarmak istiyorum. O zaman maçı daha iyi analiz edeceksiniz. Mourinho dünya hocası bir yetenek. Topa ayağını bile sürmemiş. Futbolculuğu yok. Belki mahallede iki taş arasında oynamış. Ama hoca olarak adamın almadığı kupa yok hiçbir yarışmada. Böylesi yok. O zaman bu hoca bu takıma çok. Bakın Fenerbahçe'ye çok demiyorum. Bu takıma bu hoca çok. Sorun burada başlıyor zaten. Çözülemeyen sorun burada başlıyor. Bu kadar sık tempoda üç günde bir maç yapan Galatasaray beş puan farkla lider oluyorsa, ey Mourinho, basın toplantısından kaçacağına gidip tebrik etmen lazım Okan Buruk hocayı. Sana bu yakışır. Bu kaçış Mourinho'ya hiç yakışmadı. Gerçi hoca basın toplantısı öncesi beyanat verdi. Uzun uzun da konuştu. Ama basın toplantısı mecburi, şart bir toplantı. Öteki önemli değil. Her zaman şöyle derim. Her hoca elindeki kadro kadar başarılı olur. Mourinho'nun elindeki kadro yetersiz. Çünkü Ali Koç altı senedir transfer yapmasını bilmiyor. Bu net. Bu belli oldu. Bu ispatlı. Mourinho şunu diyebilir. Başkan beni kandırdı. Gördüğüm Fenerbahçe Ali Bey'in anlattığı gibi değil. Bunlar Ali Bey köyü Mısır'ının koçanı gibiler.
Onu da ben söyleyeyim. Aldatıldım diyebilir Mourinho. Geçen de Mourinho bir demecinde de bavulumu alır giderim manasına bir laf söylemişti. Dün de basın toplantısına çıkmadı. Belki de <laughs> bavulunu toplamaya gitti, ne malum. Mourinho basın toplantısından tüyünce iş Acun'a düştü. Okan Buruk çok konuştuğu, süresini aştığı için Mourinho tüymüş. Asla doğru değil. Okan Hoca süresinden az bile konuştu. Neyse. Acun Ilıcalı da on saat konuştu. Döndü döndü aynı şeyleri söyledi. Ona T F F'yi sordular. Gargaraya getirdi, cevap bile vermedi. Bir maç yenilmekle bir şey olmaz, lig daha bitmedi dedi. Oysa Fenerbahçe on senedir şampiyon olamıyor. Yani on senedir en az üç yüz elli maçtır tek maç muhabbetini sürdürüyor. Anlaşılır gibi değil ya. Yazıktır, günahtır. Fenerbahçe çok büyük bir camia. Acun Ilıcalı çok üzgünüz dedi. Beklemediğimiz bir mağlubiyet oldu dedi. Ya arkadaş, beklenen mağlubiyet olur mu ya? Yani diyebilir misin biz bu mağlubiyeti zaten bekliyorduk? Şaşırmış Acun Ilıcalı. Bu beyanatlardan sonra daha beklemedim, zapladım, başka bir kanala geçtim. Tahammülüm kalmadı. Neden böyle yaptım? Bir, Acun'un cemaziyel evvelini bilirim. İki, söyledikleri ezik insanın haklılık ağacına tırmanmasına benziyor. Biz geriye bakmayıp ileriye, geleceğe bakıyoruz diyor. Ben de diyorum ki geçmişini bilmeyenler Fener'i yönetemez. Fenerbahçe'nin geçmişi başarılarla dolu. Lakin Fener'in son yılları kahır mektubu. Görün bunları ya. Bu gidişle gelecek de bir gün gelecek. Acun Ilıcalı'nın ileri baktığı gelecek de bir gün gelecek ama Allah beterinden korusun. üç. Acun Ilıcalı yenilgi için yol kazası diyor. Yahu yol üstündeki bütün kazalar bile bu ülkede vilayet oldu. Fenerbahçe hala kaza da kaza diyor ya. Anlaşılır gibi değil. dört. Acun Ilıcalı El Neziri ile Osimhen'i kıyaslıyor. Tövbeler tövbesi. Kıyaslasana be mübarek Torreira ile İsmail Yüksek'i. Kıyaslasana serviste ve golde muhteşem Mertens'le egoist çalımbaz Maximin'i. Kıyaslasana Muslera ile Livakovic'i. Kıyaslasana Barış Alper'le Cengiz Ünder'i. Kıyaslasana yirmi beş yaşındaki maskeli süvari Osimhen ile Cenk'i, otuz dokuzluk Dzeko'yu, oyundan alınan Tadic'i. Kıyaslasana Sanchez'le Çağlar'ı. Duydun mu bu söylediklerimi Acun Efendi? Türkiye'de yaşayıp İngiltere'den yayın yapan Acun Efendi. Duydun mu? Hocam basın toplantısından tüydü. Şimdi sıkı durun.
Şimdi sıkı durun. Ali Koç her an gel İsmail gel diyerek İsmail Kartal'ı takımın başına getirirse kimse şaşmasın. Haklı. İsmail Kartal geçen sene şampiyonluğu kafa burun son maçta kaçırdı. Bu sene Fenerbahçe daha altıncı haftada beş puan geri düştü. Yalan mı? Ne konuşuyorsun sen Ilıcalı? Git Ilıca'ya biraz masaj çektir kendine. Başkanını da al yanına. Sıcak su iyi gelir size. Gevşersiniz. Fenerbahçelilere de bir tavsiyem var. Gaza gelmesinler. Dost acı söyler ama serçeyi kanarya zannetmesinler. Kendilerini dev aynasında görmekten vazgeçsinler. Fenerbahçe yönetimleri gerçekleri gizleyip toplumu başka yönlere çekiyorlar ama toplumda onlardan çok daha zeki ve akıllı insanlar var. Bunları yemezler. Yemiyorlar zaten. Fenerbahçe yönetimlerinin tez elden gerçeklere dönmesini sağlık veriyorum. Çünkü bu gidiş doğru bir gidiş değil. Fenerbahçe, tekrar ediyorum, çok büyük camia. Türk toplumuna mal olmuş, yüreklere yer etmiş bir futbol kulübü. Ayrıca Fenerbahçe medyası takımının hatalarını görmezden gelip kedi bokunu örter gibi goy goy yapıyorlar ya. Bağışlayın beni. Sizin yararınıza konuşuyorum Fenerbahçeliler. Bu en büyük hata. Ali Koç'un Fenerbahçe'nin aleyhine yazan kurumlardan reklamları keser muhabbeti var ya, Fener'e fayda değil zarar veriyor. Ali Koç'un bunu yapacağına asla ve asla inanmıyorum. Ama malum şuyu vukuundan beter bir olay bu. Hatırlatırım hepinize. Geçen hafta Fenerbahçe Kasımpaşa'yı iki sıfır yendi. Kasımpaşa harika oynadı ama buna rağmen Fener güle oynaya diye başlıklar atıldı gazetelerde ya. Galatasaray'ın Fener'i hem de Kadıköy'de üç bir yenmesinden sonra ise herhalde bugün Fenerbahçe eze eze yenildi. Veya Fener'i eze eze yendiler. Fener veya Fenerbahçe ezile ezile yenildi demeleri lazım. A Spor'da maç sonrası Haldun Domaç'ı izledim. Fener'i kayırmadan harika konuştu. Maçın hakkını verdi. İşte böyle gazetecilerin çoğalması lazım bu ülkede. Teşekkürler Halduncum. Keza gerçekleri dile getirdiği için, gazetecilik görevini iyi yaptığı için A Spor yorumcusu Taner Karaman'ı da kutluyorum. Çok güzel konuştu. Kaldığım yerden devam ediyorum şimdi. Fenerbahçe Ali Koç'la şampiyon olamaz. Dün akşam bu bir kez daha ispatlandı. Ali Koç transfer yapmasını bilmiyor. Koç veya Ali Bey zengin ailenin çocuğu. Parası var. Ziyade olsun. Çok daha fazlası olsun. Ama mağazaya giriyor. Her modelden, her ton renkten bir yığın giysi alıyor. Kasada da bir ton para ödüyor. Ama aldıkları her şey demode.
İşe yaramıyor. Sonra haklılığını başka şeyler yaparak ispatlamaya çalışıyor. Yazık, günah, yoruluyor çok. Ali Koç kendi sahasında Galatasaray'a üç bir yenilgisinden sonra şimdi tavsiye ediyorum, altı yıldızlı bir forma yaptırıp saraya çıksın. Ve desin ki bu maçtan sonra hayalim daha da arttı. Onun için beşi bıraktım, altıya gidiyorum. <laughs> Ne diyeyim ya? Nasıl söyleyeyim? Fenerbahçelilere bir kez daha sesleniyorum. Üzülme ey dost. Altın yere düşmekle sakıt olmaz kadri kıymetten. Yani altın yere düşmekle değerini kaybetmez. O hep değerlidir. Bir gün gene hak ettiği yere oturur. Şimdi de sahaya inelim, maça bakalım. Galatasaray deplasmanda kendi evinde oynayan Fenerbahçe'den çok çok daha iyi futbol oynadı. Maç öncesi de söyledim. Ne şiş yansın ne kebap denirse, yani oyun parmaklanırsa maç berabere biter. Ama delikanlı gibi oynanırsa, takımların kalite ve kuvvet dengesine bakarsan Galatasaray forvetlerini Fener savunması durduramaz. Orta sahada ismen eşitlik vardır ama Galatasaray daha diridir. Top yapar, derinlemesine gider, zıpkın gibi kaleye iner, topu ileri uca daha çabuk taşır. Fenerbahçe'nin yaşlı ve çalımbaz forvetleri kompakt oynayan Galatasaray savunmasını aşamaz. Maç üç bir Galatasaray'ın lehine biter dedim. Nitekim öyle bitti. Bunları görmek için allame olmaya gerek de yok. Ayakçı olmayın yeter. Birilerine hizmet için çabalamayın yeter. Gördüğünüzü söyleyin. Penaltı nasıldı? <laughs> Dünya sonu bir düdüktü. Atilla Karaoğlan halt etti. O pozisyonun penaltı ile alakası yok. Ayıp etti. Penaltı haksızdı. Bu haksızlığı değerlendiren Dzeko da öyle kötü bir penaltı attı ki penaltıların yüz karası. Bunları söylesene Acun Beyefendi. İkram penaltıyı bile zor attık desene. Takımlar eşit güce sahip değil. Yaş ortalamasında Fenerbahçe daha yaşlı bir takım. Dzeko forvette otuz dokuz yaşında. Forvet için zor bir yaş. Performansını yükseltmesi çok zor. Keza Tadic. İkisinin aynı anda bir arada oynaması akla zarar. Fenerbahçe atağa kalkarken çok zaman kaybediyor. Maxime çok yetek, yetenekli bir oyuncu. Ama çalınmaz. Keza Mourinho aylardır durmuş saat Cengiz Ünder'i takımını kamçılamak için oyuna sokuyor ya. Deli olmak işten değil. Ne yapsın, elinde bunlar var adamın. Fenerbahçe takım halinde oynayamıyor. Bekleniyor ki birileri sahneye çıksın, gol atsın. Galatasaray'a gelince. İlk gol şahane bir vuruşla Torreira'dan geldi. Buz gibi ka- golü kaleci Livakovic'e yazdılar. <laughs> Top direkten sonra kaleciye çarpmış. Bu kuralı da bir türlü anlamıyorum. Anlamakta da çok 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 zorluk çekiyorum. Topa en son kaleci dokunmuş. Top en son kaleciye çarpmış. Bla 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 bir şeyler.
Örneğin, şimdi ben size bir örnek vereceğim. Çekilen şutta kaleci mükemmel bir kurtarışla topa dokunuyor, tokatlıyor ama top direğe çarpıp içeri giriyor. Soruyorum şimdi herkese. Golü direk mi attı? <laughs> Kaleci mi attı? Şutu çeken mi attı? Fesübhanallah. Kılıf arıyorsan kondom kullan. Böyle saçma bir şey olmaz. Buz gibi Torreira vurdu topa. Golü Torreira attı. İkinci golde Mertens mükemmel bir şekilde gol attı. Ama bu golde iki tane usta vardı. Biri Osimhen, diğeri Mertens. Herkes Osimhen diyor, ben Osimhen diyorum. Çünkü Nijeryalı, orada daha çok Fransızca kullanılıyor. Osimhen demekte fayda var diye düşünüyorum. Osimhen takımın en durgunuydu. Ama sonuca tesir eden en büyük adamdı. bir sıfırdan sonra uzaktan gelen ortayı kafayla indirmek yerine göğsüyle Mertens'e öyle bir indirdi ki bunu ancak Pele yapardı. Ciddi söylüyorum, Pele yapabilirdi. Ya Mertens savunmacı ve kaleci arasından, yani Çağlar'la Livakovic arasından öyle bir hamle yaptı, topu ikisinin arasındaki boşluğa attı ki değmeleri mümkün değildi. Galatasaray ikinci golünü kazandı. Yani bu gole şapka çıkartılır. Ders olarak okutulmalı bu gol. Üçüncü gol, gol değil şiir, şiir. O ne paslaşmalar öyle ya. Topu gergef gibi işleyerek Fener on sekizin köşesine kadar getirdiler. Gabriel Sara ayağındaki topla Fenerliler arasından dans ederek geçti. Torreira ile Verkaç'a girdi. Bücür Lucas Torreira öyle bir ara pası attı ki Sara diğer rakipleri de paketledi. Sert vurdu. Livakovic haybeye atladı. Topa değse bu golü de Livakovic'e yazarlardı ha. <laughs> Dakika elli dokuz. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray üç. Düşünebiliyor musunuz bunu? Hani hep bağırıyorsunuz ya, Galatasaray Beşiktaş'a beş sıfır yenildi bilmem ne Türkiye Kupası'nda. Ya mevsim başı daha ya. Yani onları söyleyin. Doğrudur. beş sıfır yenilmemesi lazımdı belki ama e bunu da addedin kardeşim. Nalıncı keseri gibi yontmayın Fenerbahçe'yi hep. Hem de Kadıköy'de. altmış üçteki hediye penaltı, penaltıya rağmen Okan Buruk sonucu yeterli gördü. Takıma müdahale etti. Mertens'i bile yetmiş beşinci dakikada oyundan aldı. Yerine yeni oyuncu Salah'ı plase etti. seksen dörtten sonra bakın maç bitiyor. Barış Alper, Torreira, Sara ve Kaan Ayhan'ı değiştirdi. Kerem Demirbay, e, Berkan, Jelert ve Nelson'u oyuna soktu. Ya giren çıkanı belli etmedi ya. Ve maç üç bir bitti. Fenerbahçe'nin yedekleri oyuna girdi. Hiçbir etkide bulunamadılar. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler Okan Buruk. Futbolcular ve de Başkan Sayın Dursun Özbek. Hepinizi tebrik ediyorum. Hani transfer gecikmişti?
Ötüp duruyordu Hazan bahçesinin bülbülleri. Hani nerede Erden Timur? Nerede durmadan konuşan yeni yetme Rezan Epözdemir? Ve onların trolleri? Galatasaray'ı daima iç çekişmeleri yıkar. Bıraksınlar bundan, vazgeçsinler. Çok yıpranıyorlar. Galatasaray rakiplerinden biri alkış alıyor. Ee, yol gösteren duayenler bir bir göçtüler bu dünyadan. Galatasaray sahipsiz kaldı. Kongrede gevezelik eden bir takım palikaryaların eline düştü Galatasaray. Hizipçiler bu camiadan mutlaka temizlenmeli. Ne olursa olsun devran döner, köklü kulüp Galatasaray yine bildiğini okur. Yıllar da geçse Galatasaray her daim dillerdeki popüler şarkı gibidir. Canımın ta içisin sen, nasıl severim bir bilsen diyerek şimdi plağı döndürüyorum. Kim ne derse desin yirmi beşinci şampiyonluk ve beşinci yıldız bu sene sonunda geliyor. Sağlıkla kalın ve Galatasaray'la mutluluğu her daim yakalayın.